Kanalıma atıyorum. Kerim Edit kanalına abone olmayı unutmayın. İkinci videom arkadaşlar. Kanalımı yeni açmış bulunmaktayım. Sizlerle beraber daha iyi içerikler çekeceğiz. Yani kanalımızı daha çok büyüteceğiz. Yani videomu izlerseniz çok sevinirim. Bir de abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman devam edelim. Bugün sizlerle beraber Sarfin Surf oynayacağız. Yani çok iyiyim yani. 3000 yapmışlığım var. Yani eskilerde çok oynardık. Küçüklüğümüzde hele hele. Şimdi işte 12 yaşına geldik. <laughs> Ne yapalım? Oynuyoruz şu anda işte. 159 yapmıştım. Yani şu anda. İnsanın gözü çok karışıyor yani. Vurdu kafamızı ya. Olsun. Mıknatısı aldık. Yani bayağı bir altın toplamamıza yardımcı oldu. Gördüğünüz gibi. Zıplamalı şey alacağım yani. Ne şeyse pek bilmiyorum yani. İlk kez karşıma çıktı. Bu kadar oynadım yani hiç alamamıştım. İlk kez aldım ve ilk kez denedim. Güzel bir şeymiş yani. İyi zıplattı az önce. Neyse altınlarımızı almaya devam edelim. Arkadaşlar şöyle çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu oyun bize yani beceriliği öğretiyor. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim yani. Sarfin Surf Play Store'da da bulabilirsiniz. Oynayanlar bilir yani bunu. Oynamayanlar için de söylüyorum. Oynayanlar için de. Bak kafa çok arkadaşlar dalıyor. Ya olsun. Kaç yapmışız bakalım. Bakalım. 400 yapmışız yine, çok iyi. O zaman şöyle bir bakalım. Yani 300 şapka almayacağım arkadaşlar yani. Çok da gerek yok. 5 tane anahtarımız var. Alalım ödülü, bakalım ne çıkacak. O iyi. 8 anahtarımız olmuş bulunmakta şu anda. Canlamak için yani anahtar çok iyi. Öldük mü canlanabiliyoruz. Çünkü az önce yoktu anahtarım. Olsa kullanacaktım.
Arkadaşlar bu kanala PUBG videosu atacağım. Surfing Surf, Minecraft, yani aklınıza gelen araba oyunları, futbol maçları falan. Öyle içerikler atacağım arkadaşlar. Yani bu benim yeni kanalım. Eskiden Kerim Şarman Edit diye bir kanalım vardı. O kanalımı kapattım maalesef. Yani bazı şeylerden dolayı. Yani şimdi ise yeni kanalımı açtım. İşte ikinci videom. Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bakıyoruz, karakterlere bakalım şöyle. Arkadaşlar Ninja'yı alacağım. 20 altın yapalım, alacağım Ninja'yı. Boardlarımıza bakalım. Ücretsiz diyor. Ücretsiz şey bulduk mu direkt kapıyoruz arkadaşlar. Neyse. Shop'a girelim. Şu anda gördüğünüz gibi tavsiyeler var. Gördüğünüz gibi o anahtar varmış. Bak, iki anahtar veriyor mu? Vermiyor ya. Oo, verdi. 8 anahtarımız gitti. 2 anahtar aldık. Ben bir şey anlamadım yani. Kazıklandık yani desenize. O zaman devam ediyoruz. Arkadaşlar ben yani Barcelona şehrine atladım. Washington yani DC'deyiz. Surface of. O zaman devam edelim. Başladım. Az önce 402 yapmıştık. Bakalım şimdi 1000 yapabilecek miyiz? Hedef 1000. 5 dakikada bu kafam dağıldı arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi devam edebilirim. Gördüğünüz gibi. Surfing Surf yaratıcılığı çok öğretiyor yani. Güzel bir oyun. Oo, bayağı bir altın alıyoruz ya. 53 altından altınımız vardı. Şu anda devam ediyorum. Ediyorum. Evet, bekleyeceğiz. Vuruyordum az önce arkadaşlar. Şöyle yana doğru atlayalım. Öldük. Arkadaşlar anahtarla canlanabiliyoruz. Neden ekrana anahtarla canlanmak şeyi gelmiyor? Logosu. Ne yani? Şu anlamadım arkadaşlar, çok garip. Yani neyse bir daha devam edelim. Kaç yaptığımı göremedim. Ama devam edelim.
Bazen karşımıza tren geldi mi 2-3 tane altınımızı unutuyoruz arkadaşlar. Öyle şey oluyor yani arada bir. Arkadaşlar sizlerle beraber daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum. Hedef 100 abone arkadaşlar. 100 abone olursam GTA 5 videoları, işte PUBG videoları daha iyileri gelecek. Yani işte FC'lerde PES'ten maç gelecek. Alamadım. Ay yere düştüm aşağıdan. PES videolarının izleneceğini düşünüyorum yani. O size bağlı arkadaşlar. Güzel. Roket aldık. Neyse şöyle gidelim bir. Arkadaşlar bu oyunu 2 yıldır oynuyorum. Yani bakın. Yani arkadaşlar 1000 yapana kadar durmayacağız arkadaşlar. 1000 yapana kadar. 179'da nasıl öldük ya? 1000 yapana kadar oynayacağız arkadaşlar. Yapacağız şimdi. Oyunu bir yıldır oynayamıyorum arkadaşlar. Çok şey yani canım sıkıldı biraz. Tatilde oynayamadım. Yani birazcık yani oyunu unutmuşum. Öyle şeyler olabilir. Ama neyse bizim için fark etmez. O aldım. Aldım mıknatısı. Ya şu nasıl olur ya? İki tren arasında kalacağız arkadaşlar. 9'da öldük. Arkadaşlar biraz olmuş. Bayağı alamadık yani şeyi. Ninja'yı alamadık. Arkadaşlar 200 yaptım mı yani video biter. 200 yaptım mı videoyu kapatacağım. 7 anahtarımız oldu. Shop'a gidelim. Ne varmış? Mağaza diyor. Paralı şeyler var bir sürü arkadaşlar, alamayız. Neyse devam edelim. 200 de biter. Arkadaşlar. Maalesef bir yapamadık. Arkadaşlar belki 200'ü geçeriz. O zaman belki devam edelim. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Bakalım geçebilecek miyiz?
Bak oyun kastı gördüğünüz gibi. Oyun birdenbire durdurken canlandı. Neyse. Evet arkadaşlar, yani 200 ulaşamadık. Yine de güzel video oldu arkadaşlar. İkinci video olarak. Kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Daha iyi içeriklerin gelmesi için yorum yapıp abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.